Eylül Sani bu kanalda çok dalgası geçildi ama öncelikle şunu söylemek istiyorum ki ben Eylül'ü canı gönülden seven ve videolarıyla eğlenen bir insanım ve bunu hani kendi aramızda mizah çevirerek eğleniyoruz yani, öyle diyeyim. Ve Nil Sani tabii ki evrenin şu ana kadar gelmiş geçmiş benden sonraki en iyi içerik üreticisi YouTube tarafından.
Hadi bakayım.
Kardeşi Eylül'ün. Bunlar birlikte video çekmiş.
Bunlar güzel şeyler.
Bunlar hani kardeşlerin arasında tatlı olaylar.
Evet. Herkes primini kassın abi.
Ben de böyle yapıyorum.
Yani abi biz de böyle yapıyoruz.
Kardeşimle tüm sorularınızı cevapladık diyor. Bize de izlemek düşer o zaman. Hemen başlıyoruz.
Kendisinin Türkçesi benimkinden de kötü.
Oha, bunu ben bilmiyordum.
Abi zaten. <laughs>
Abi aralarında 2 yaş yok mu? Niye bu? Allah Allah.
<laughs> O yüzden yani şimdiden kendinizi hazırlayın.
Acaba kanka şimdi bir şey söyleyeceğim.
Outfitlerimi.
Bunlar rol yapıyor olabilir mi? Hani mesela aslında
Mesela Eylül şeymiş. Türk Edebiyatı hakkında master yapmış çoktan ama salağa yatıyor.
bütün ailecek İngilizce bilmiyorlar.
Asıl <laughs>
<laughs> LA'de Türkçe konuşarak yaşıyorlar. Aslında LA'de değiller abi, Çeşme'deler.
olabilir abi, olabilir.
Hani abi yazın LA'den Çeşme'ye çünkü niye gelirsin?
Yani evet.
Çünkü zaten Çeşme'desindir yani. Bu
Çok mantıklı. Çok...
Neyse, Nil'in özel bandı varmış.
Bunu kullanacağız. Makas lazım.
Ama şu kadarcık bantla kameramı sabitleyecek.
değil.
Abi sen milyon abonesi olan YouTuber'sın.
Abi kameranı da öyle sabitleme ya.
Harbiden yani kanka ne,
Yani şu videodan zaten kazandığım parayla
git sistem al abi. Yani kameranın ya Eylül yakışıyor mu abi? Ne bu düşük düşük hareketler ya? Nil'in aklına mı kaldın abi sen? Nil dese ki ben bantım yok dese ne bok giyeceksin yani? Bir çekmeyecek misin videoyu?
Öyle mi kalacak? Yemin et.
Evet.
Evet. İyi Türkçe, iyi akıyor şu an.
Oha.
Yemin et. Oha.
Interview'umuza hoş geldin.
Hoş buldum.
Röportaj diye bir kelime yok abi.
kanka
Interview.
Burada bulmak çok güzel.
Hoş buldum.
<laughs> Kaç yaşındasın?
16.
Kaçıncı sınıftasın Nil?
Yalan abi.
10. Yani lise 2.
10. Sen lise 2'de misin acaba?
Sorularımızı
Sen Eylül
biz 16 iken 5. <laughs> sınıftık amına koyayım.
niye bildiğin soruları soruyorsun abi? Anlattır kıza yani. Niye sen soruyorsun? Ya bilmiyor musun yaşını? Abi bize biraz kendinden bahseder misin de?
okuyalım.
Akar yani zaten.
Ona da kavga ediyoruz. Nil her şey için benimle kavga ediyor. Yani orası benim masada benim yerim, orası kalk.
Yalan.
Bu sabahın
Abi <laughs> ya 20 odalık evde kalıyorsunuz. Hala masanın kavgası.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Abi siz niye bu kadar vizyon niye yok abi?
Nasıl söyledin?
Kanka Çeşme'deler <laughs> bunlar bak.
Kavgası.
Benim yerim.
Aynı tezi savunuyorum.
En utanç verici anın.
Aynı şeyi mi düşünüyoruz?
Sen araba şeyini mi düşünüyorsun?
Araba ne?
Ben senin araba şeyini aklına geldi.
Arabada ne oldu? Ay onu söyleme sakın. <laughs> Ben bunu
<laughs> Birine mi çarptın abi ne? Adamı ezdin niye? Eylül doğruları söyle abi.
hatırlıyorum. Bu Santa Monica Bulvarı mı? Ay yanlış.
Ah.
Ya sıkıyor orada Atatürk Caddesi yazıyor diyor. Abi bu Santa Monica Bulvarı mı?
Diyorum abi diyorum Çeşme'deler abi.
Ya abi hadi ya.
Neyse
Ilıca plajı önündeler ya. <laughs> Hani bu kadar net.
<laughs>
Westwood'dan yine dönebilirim. Buradan da var. Neyse evet devam. Japon Town'una geldik.
Little Japan.
Küçük Japonya. Los
Sushiko yani uzatıyor abi.
Maksimum. <laughs> Maksimum.
Angeles'ın yeşil trafik ışıkları, yeşil, kırmızı, sarı, yeşil, Aa, ne yapıyorsun?
Her rengi saydım. Sarı, yeşil, kırmızı, sarı, kırmızı.
Yarıda kaldı korlu.
Aa! What are you doing? Amerika'da Türk arkadaşların var mı?
Yok. Keşke olsa. Tanıdıklarımız var ama yani böyle çok sıklıkla
Amerika'da değilsin ki abi, bu soru yanlış yani.
Abi.
<laughs>
Köpeği işkence ediyor abi.
Oğlum köpeği rahat bırakın la.
Jack! Git!
Köpeği vurdu. Köpeği abi.
Hocam bu... Hocam Türk milleti sen bunu da unuttun ya. Sen bunu da unuttun ya. Ben bir şey demiyorum. Ulan köpek sevgiyi aç aç. Bir kafasını okşayın lan. Neyse bir şey demeyeceğim abi.
Hep Amerika'da mı yaşamak istersiniz yoksa başka ülkelerde de yaşamak ister misiniz?
Ben Paris'te.
Ben de!
Paris ülke mi koyayım? Neyse bir şey. <laughs> Ya.
Yeni oldu.
Aa!
İkimiz de Paris'te yaşamak istiyoruz çünkü ikimiz de Fransızca biliyoruz ve
Ben Fransızca tam bilmiyorum.
yani öğreniyorsun. İkimiz de Fransızcamızı geliştirmek istiyoruz.
Abi bunun Paris dışında bir... Abi Amerika... Abi Kanada'ya git o zaman. Ya Eylül, ya Eylül. Bak eleştirmek istemiyorum ama bazen sıkıyorsun abi. Düz sıkıyorsun ya.
Büyüdüğümde ya bir dergide ya da böyle moda reklamcılığı, öyle moda hakkında bir şeyler.
Ben de reklamcılığa girmek istiyorum. Marketing falan yapmak istiyorum. Ama bunu eğer yani bu
Ama kadın kardeşi söylüyor diye. Hani ben de abi abi onurlu yaş abi yani.
Orijinal abi. Simit sat. Onurlu yaşa abi.
şu an yaptığım en sevdiğin Türk yemeği. Ama ev yemeklerinden.
Abi tahmin söylüyorum.
Tahmin ne?
Yok ama o kadar hamburger falan demez değil mi?
Karnıyarık.
Dur dur ben
Mantı.
kanka bunlar bence bak daha böyle aynen abi.
Bulgur pilavı falan. Kısır.
Kısır ya, kısır bile değil lan. Sebze ne var başka?
Kereviz ne bileyim. Şevketi Bostan.
Mantı.
Mantı kanka.
Abi dedi ya Nil yani.
Perfect match abi.
Oha mantı. Ben eskiden yiyordum, vejetaryenim artık.
Karnıyarık.
Nereden biliyorum?
O karnıyarık dedi.
Karnıyarık mı? Sen patlıcanlı bir şey söyledin değil mi?
Ben karnıyarık dedim abi direkt. Karnıyarık dedim, mantı dedim sonra. Abi yok.
Karnıyarı kim söyledi?
El yok. Ben dedim abi Nil dedi.
Hayır hayır. Nil ha.
Ya Nil al abi, al abi, tak şunu. Tak şunu.
İkimiz de kurtulalım.
İkimiz de <laughs> kurtulalım abi.
<laughs> Abi,
Şunu yiyeyim. Kanalına haftaya 3 video gelebilir mi? Arkadaşlar ben de makine miyim böyle pış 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 diye videoları şey yapacağım.
abi Allah aşkına bir şey söyleyeceğim ya.
Nil
Ya şu video için aylarca düşünmemişsindir ya. Belli ki abi şu an bizim yaptığımız gibi kamerayı alıp çektin abi, değil mi? Hani
Eylül bence istesen başarabilirsin.
abi haftada 3 milyon izlenmiş şu video, 3 milyon.
Evet yani Eylül.
Can 3 milyon izlense haftada kaç tane böyle video çekersin?
Ya Eylül bak abi, Türkiye'de asgari ücretle çalış bir ve haftada 7 video atsan bile sana koymaz, bak bu kadarını söylüyorum sana.
Haftada 15.
Bak bak bir izlensen var ya abi, haftada 3 tane atmazsan kanka bak bunları aklından çıkarma abi. Bak tamam hani sonsuza kadar yapmak istemiyor olabilirsin ama mantıklı düşünmen lazım bak. Mantıklı düşün, mantıklı. Parasında değilim abi, sadece bir tık geleceğine yatırım.
Bu Olivia Jade skandalı hakkında ne düşünüyorsun?
Oğlum o kadar benzemiyorlar lan.
Ay en sevdiğim konu dedikodu. Okey bak ben o kızı biliyordum başından beri, hep şey diyordum.
İkiz kadar.
Ay böyle çok şımarık bir kız falan diyordum. Öyle de çıktı. Anne babası skandalı bilmiyorsanız bu kızın anne babası böyle çok çok meşhur.
Çok meşhur aktör, aktris.
Babası moda tasarımcısı ve böyle çok zenginler. Neyse, Amerika'nın çok elit bir üniversitesi var, USC diye. University of Southern California. Ben mesela oraya başvurdum, giremedim. Girmek çok çok zor. Böyle bayağı çok akıllı olman lazım ve notlarının çok yüksek olması lazım.
Bunlar kalk git sen yarım milyon dolar öde gir.
500 bin dolar vermişler. Kızlarını, bizim kızlarımız, ne bunun adı ne bu sporu?
Bro.
Kürek sporu,
He.
Salak.
kürek
İngilizcesini mi soruyor? Yo. <laughs>
<laughs> Kanka Nil de çok sağlıklı değil.
<laughs> Ya.
<laughs> Hani kanka bir şey yani kanka özür dilerim ama hani <laughs> Nil de kanka yani
Ya Nil ya niye böyle yapıyorsun abi ya?
Çekme sporu. Okulun spor takımını almışlar.
Kürek.
Hayatında kız kürek çekmemiş. Bunların hepsi ortaya çıkıyor.
Ortaya çıkıyor. Kızın bütün sponsorları geri çekiliyor.
Bütün sponsorları geri çekiliyor.
Anne babasını hapse attılar.
Anne babasını hapse attılar.
1 milyon dolar ödedim ben hapisten çıkmak için.
1 milyon dolar ödediler hapisten çıkmak için.
Yani bildiğin tam bir gablo.
Yani bildiğin tam bir gablo.
bir dakika şimdi okula giriyor yarım milyon okul.
Aynen.
Sonra ne oluyordu, hapse giriyordu?
Sonra kızın okulun işte kürek takımına alındığı için
Tamam. Ben oraları
kürek takımının aslında kızın hiçbir tecrübesi olmadığını ve sırf parayla araya adam soktukları anlaşılıyor. Anne babasına içeri alıyorlar.
kanka
İşte ne kefaleti de 1 milyon dolar mı ne oluyormuş? Abi
okula bak hayatını karartmış abi.
En çok pişman olduğun şey. Dün gece 2'de o cupcake'i yemek. <laughs>
Aa, bir kere şey olmuştu senle.
Abi bir dakika ya.
Kaç
Birinin en pişman olduğu şey gece 2'de bir cupcake yemek nasıl olabilir abi?
Eylül niye asıl soruları atlıyorsun abi?
Evet abi.
Yani ne bileyim 2 sene önce o LA'in soğuk sokaklarında öldürdüğün o genç kız.
Abi tam aynı şeyi söyleyecektim.
Bunun niye abi bunun üstüne durmuyorsun yani? Pişman değilsindir belki ama ulan Türk halkı her şeyi unutuyor diye. Valla
İstanbul'da yaşıyorduk.
Görün görün.
Okay.
Evet, Nil 6 tane Magnum Mini yemişti. <laughs>
oha.
Bir kutu Magnum Mini'yi bir günde götürdü. <laughs> Erikli.
Bir saatte gömerim. Hepsini. Bir gün gerek yok abi.
<laughs> Kanka yarım saatte bitiririm.
Net bir şekilde. Abi miniler şu kadar bir şey zaten ya.
Baban yazar mı? Kitap yazmışlığı var.
Kitap yazdı. İki tane yazmadı mı?
Babaları da kitap yazıyor.
Aynen. Yani yazıyor. Yazar yani. Evet arkadaşlar, bu soru cevabımızı izlediğiniz için teşekkür ederiz. Nil'in Instagram'dan
Babasının konusu açılınca video hemen sona geliyor. Ben burada bir kara delik görüyorum abi.
videomda görüşmek üzere.
O zaman babası demişken benim en sevdiğim kanka bak benim ilk ikiye koyacağım bir YouTuber.
Bu arada geçen
Bak yatmadan izlerim. Sabah kalkınca kahvaltımı hazırlayıp koyarım işte bilgisayarı, tableti. İzlerim abi. Herkesin vardır abi. Şimdi mesela yemek yerken bir şeyler izlemek çok zevkli değil mi hani?
Kesinlikle.
Ve izlediğin şeyde genelde en çok keyif aldığın şeyleri izlersin. İşte kimi dizi izler, kimi YouTube'dan bir şey. Ben abi benim çok sevdiğim bir YouTuber var ya. Çok sevdim. O geliyor.
Herkes ismini biliyor.
O geliyor.
Bir sonraki videomuzda kendisini kanalımızda ağırlayacağız. Videolarını tabii ki. Kendisini getiremeyiz Çeşme'den.
Keşke.
Keşke abi. Keşke.
Keşke abi. O zaman Melike Sani.
O zaman Melike Sani ile bir video için abone olmayı, beğenmeyi ve beklemede kalmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kaydetmiyormuş falan. Unutmuşum. <laughs>